اعوذ بالله <سؤال> من الشيطان <سؤال> الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد تقضينا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات برحمتنا كما راى ربنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وفي عذاب النار ربنا اغفر لي لوالدي وللمؤمنين يا مفتح الأبواب مفتح لنا غير الباب برحمتك أحمد يا أرحم الله يا رب العالمين يا رب العالمين hayırlı, kazançlarınızı berek etti. Amin. hayırlı işler nasip eylesin. Ya Rabbi çarşılarımızı, esnaflarımızı, çetenin ve yarın yanlışlarından Ya Rabbi hastalarımıza şifalar, borçlarımıza vedalar, onlara hayırlı evlatlar Amin. Ya Rabbi, anamızı, babamızı, bütün geçmişlerimizi affeyle. Amin. Üzerimizde kul hakkı var. Amin. Bizleri borcu, tahsil ederken kolaylık gösterdiğin kullarına mı? Amin. Ya Rabbi, maddi manevi sıkıntılarımıza gençlik nasıl? Amin. Cümlemizi cehennemden uzak cennete girenlerden eyle. Amin. Eylesin. Ya Rabbi, ülkemizi, memleketimizi her türlü arzi ve semavi afetlerden muhafaza eyle. Amin. Evlatlarımızı salih eyle. Amin. Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle. Amin. Onları haklı davalarında muzaffer eyle. Amin. Onlara bu günü yapanları bağırıp perişan eyle. Amin. Eylesin. Amin. <laughs> evvela peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm enbiya, evliya ve ehli imanın hususan çarşılarımızdan vefat eden ustalarımızın ve tüm geçmişlerimizin ruhlarına ve burada ilaçıp doğurduk kardeşlerimizin sıhhat ve selamettiği için kirlilerin şerlerin dertliği için Allah rızası için El Fatiha Allah'a emanet olun